La git oradan bir büyük daha al. Bu benim içimdeki ızdırabı söndürmedi.
Kadir bende para yok.
E benim de üstümde yok. Ebe, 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 ebe. Ebe, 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 ebeun. Senden ne zaman para oldu ki, he? Bana bak, ha o cebindeki akrebi sakın çıkarma olur mu? Daha sonra bozdururuz onu. He. Buldum la. Hurdacı!
Buyur abi.
Kurşunu kaçtan alıyorsun?
Demiri 1, bakırı 13, kurşunu da 4 liradan alıyorum.
Güzel. Az bekle bakayım. Bak bakayım kaç kilo kurşun etti?
Epey bir oldu abi.
Arkadaşı gönderiyorum, parasını o ver. Ümit haydi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hani Kadir?
Bahçede oturuyor.
Ahmet'in Nur'u o sümüklüye verdiğini duyunca iyice dünyası başına yıkıldı uşağın.
Ne diyorsun baba ya? Ha kavur suratlı Ahmet kızı başkasına mı vereyim?
Ya hali hiç hal değil. Gözünü bir noktaya dikmiş öylece duruyor. Hani kendimden biliyorum. Aşık adam öyle poş poş bakar.
Ya o kadar kolay mı sevenleri ayırmak ya? Ben gidip bir bakayım şuna ne oldu ne bitti. Lan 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 Kadir! Lan Kadir! Lan Kadir! Lan Kadir! Lan Kadir! Lan ne yaparsın kalk? Tövbe tövbe.
Allah bunu bile beceremedim. Nur'u nasıl alacağım? İp bile beni iplemeyi.
Ne yaparsın Kadir sen ya? Dilimizde var mı kendi canına kıymak? Ne çabuk Allah dersin.
Ya sen ne diyorsun Oflu? Oğlanın halini görmüyor musun?
Ya dünyanın sonu değil ya Kadir.
Dünyanın sonu. Nur benim nefesim, yaşama sebebim abi. Onsuz benim bu dünyada yaşamamın ne anlamı var?
Kes, kes, kes.
Al bu yarısı. İş bitince diğer yarısını da elinde bil.
Anlaştık. Sen o işi oldu bil. Eyvallah.
İdris. Yanaş.
La Kadir niye bayasın orada? İn aşağı bak kediler gibi tam da geziyorsun. İn bakayım.
İmrem abi, Nursuz Trabzon bana dar. Onsuz bu hayata artık dayanamıyorum. Hadi hepiniz hakkınızı helal edin.
Bir kadın için değer mi uşağım? Hani birkaç kadın olsa neyse.
La in aşağı oğlum ya. Yazık etme gençliğine. İn hadi aşağı.
Gel uşağım, gel hadi in aşağı. Ben sana katalogdan böyle kanatlı melekler bulurum. Seç seç al.
Kadir! Kadir!
Ne oldu ya?
La Kadir! La Kadir! Allah'ım bana malum mu oldu yoksa? Uşak kendini zaten atmasın. La Kadir! La Kadir! Kadir!
Abi.
Kadir! La yaşayasın sen. Ya şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun ya Rabbim. Sımba gibisin, yaşayasın ya.
He yaşayırım. Buna yaşamak denirse yaşayırım tabi. Abi.
Ya
Nursuz ben, içi doldurulmuş bir kuş gibiyim. Ötmek istiyorum ama canım yok.
Uşağım deme öyle ya. Neyse kes içeri. Kes bakayım kes. Hey kurban olduğum Allah'ım. Hey.
Ne var ne?
Selamun aleyküm.
Halacığım. Aleykümselam.
Ne oldu? Dikildin kaldın öyle. Beni içeri almayacak mısın?
Ya ne demek, olur mu şöyle şey ya? Buyur buyur.
Çekil ha önümden. Buyuracağım tabii. Sağ mı soracağım?
Halacığım.
Sana bu karıyı boşamadın mı hala?
Ay bir sen eksiktin.
Çekil Allah çekil.
Sen şimdi Nur'dan vazgeçmiyorsun. Bu çavur suratlı Ahmet de Tedun'dan vazgeçmeyi. E tabi şimdi buldu İlyas gibi yağlı kapıyı, eşiğinden geri adım atar mı? Atmaz.
Uzatma. Ne edecek?
Geriye kaldı bir tek yol.
Ne?
Nur'u kaçıracağız.
Ese mi değilsin?
Eşe diyorum ya ne?
Abeyim benim.
Halacığım çayın.
Bu ne böyle? İmamın abdest suyu gibi. Git bana akilli bir çay getir. Kendin gibi olmasın.
Tövbe tövbe.
Bomba gibi gördüm seni halacığım.
İyiyim. Herifi öte dünyaya yolladım. Bana karada ölüm yok artık.
Rahmetlinin arkasından niye öyle değilsin halacığım? Adam sana o kadar mal mülk bıraktı. Ya mal mülk demiş iken şu Arsen'deki arsaları sana vereceğim demiştin halacığım.
He.
He.
Dedim. Dedim.
Ne oldu öyle yangından mal kaçırır gibi?
Yok halacığım ben ondan demiyorum ya. Ya şimdi o arsalar çok değerlendi de üzerine ev yaparık, satarık diyorum.
Bakacağız. Ali Osman nasıl?
İyidir herhalde.
Evli mi hala?
7. karıyı da toprağa gönderdi halacığım sana ömür.
Değil mi? Ay kurban olduğum Allah'ım. Çok şükür ya.
Ne diyorsun hala?
Karışma benim işime. Sen bana bir kurban ayarla. Her verirsem kurban keseceğim dediydim. Yerine getireyim.
Şaşırdın mı hala sen?
Yok yok. 2 tane olsun. Anca soğur içim.
Tövbe estağfurullah.
Halacığım çayı.
E şimdi de zıkkım etmişsin. Git öne ayarında getir git.
Ayarı nasıl çayım?
Bir şey mi dedin gelin?
Ay <laughs> halacığım ne diyeceğim? <laughs> Şunun şurasında misafirsin değil mi? <laughs> Azıcık nazını çekeceğiz artık. <laughs>
Sensin misafir. Ben yerliyim. Kocam öldü. Burada kalacağım.
Koyayım çarkına. Ahmet, bana bir bakıver kocacığım.
Geldim sevgilim.
Geldim sevgilim. Çağır uşağı, çağır. He.
Bu kadın bu evde kalamaz Ahmet. Ne yap et, gönder o karıyı.
Ben diyorum Mersin Boğazı. Sen diyorsun yandı kıçımın ağzı.
Tövbe estağfurullah.
Ben ne edeyim şimdi Ümmü? Ya halam beni sevmiş saymış yeğenim deyip evime gelmiş. Nasıl gittiğim karıya şimdi?
Nasıl dersen de. Ben o karıyla aynı evde oturamam Ahmet.
Sevgili karıcığım biz bu zamana kadar ne ettiysek halamın parasının sayesinde ettik. Bak hazır kocası da ölmüş. Eğer onu hoş tutarsan bütün mirası bize kalacak.
Ay senin de, sülalenin de. Of Ahmet ya, of!
Vallahi para musluğunun kesilmesini istemiysen halama katlanacaksın. Bu kadar basit.
Allah cezanı vermesin. Puh! Halacığım oldu mu?
Aha şimdi demini tutturmuşsun kız.
Oh.
Organik midir?
%100.
La yavaş! La hani bu takımın santraforu kaleyi topa tutacaktı he? Adam maç boyunca yerinde kımıldamadı, şimdi de deli gibi koşay. Bu nasıl iş arkadaş?
Vallahi ben de anlamadım başkanım. Halbuki ben ona at iğnesi yapmıştım.
Ne yaptın, ne yaptın? La adama atlara yapılan iğneden mi yaptın?
Atları yapılan iğneden yaptım başkanım. Dört nala koşsun diye.
İyi bok yedin.
Demek ki araba atıymış, sonradan açıldı. Abi, tebrikler başkanım.
La hay senin yapacağın işin içine sıçayım.
Bana ne kızarsın başkan?
Çok konuşma, çok konuşma İdris. Bak yeminle seni var ya havu kaleye file diye gelirim, gelen giden topu koyar sana.
Hocam. Hocam Mars'ta su bulmuşlar. Bu sudan abdest almak caiz midir?
Sen ha buradan Mars'a kadar gittin de kaldı orada abdest almaz. Akşam namazının abdestini alırsın orada.
Allah razı olsun hocam, çok aydınlandım.
Hocam, zamanın birinde benim dedem babama beddua etmişti. Babam da dün akşam rahmetli öldü. Şimdi benim sorum size şu olacak. Dedemin ettiği beddualar bağ geçer mi?
Yok, herkes kendi götünden sorumlu.
He, haklısın. Hocam, dünya üç günlük değerleri nedir?
Cuma, cumartesi, pazar.
Allah razı olsun hocam.
Ha bunu yapın. Kes ne bagaj, kes.
Ümmüye! Ümmüye!
Ne oldu?
Halamın yatağını aç. Yol yorgunu yatsın.
Çay içiyorum ben. Öyle tavuk gibi erkenden de yatmam. Hem daha kek yiyeceğim.
Tövbe tövbe.
Halacığım ben yatayım o zaman. İyi geceler. Öptüm seni.
İyi geceler.
Hadi.
Ahmet nereye? Ben bu garıyla yalnız mı kalacağım?
Hiç sizinle uğraşamam Ümmiye. Koyun ortaya bir mumuşi, romantik romantik yiyin birbirinizi. Sadece halamın araziler için imza atacağı eline bir şey olmasın yeter. Yanağında un var kız.
Gel Ahmet. Ay gel dedi. Hadi. Sıkımı peki niye?
Baba.
Nereye?
Ne yapıyorsun baba? Niye hazırlanmadın?
Ben gelmiyorum.
He, evde oturacaksın, karı kız keseceksin, o saçma sapan ilaçlardan sipariş vereceksin he.
Gelmiyorum dedim.
Karı uzmanı olarak geleceksin baba.
O zaman bir şartla gelirim. Bana da Meryem'i alacaksın.
Kötüyle inatlaşan tonuna sıçar baba. Karı seni körse telik deşik edecek, sen hala Meryem diyorsun ya.
Sen öyle san. <laughs> Naz yapayım Meryem'im.
Tövbe Allah'ım ya Rabbim, benim bu kelilerle sınavımı ya bir an önce bitir ya beni bu dünyadan mezun et.
Tamam, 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 tamam geliyorum.
Buyurun o zaman gidelim. Baba. Yavaş, yavaş gelin. Sıçtık. Köpek. Geri bas. Neyse tanımaz bizi o. Yüzümüzde çorap var. Şey yapma, sakin, sakin. La Kadir. Ha bu çorapları nereden aldın tuhaf tuhaf kokayı?
Ya tuhafiyeden aldım abi, ondandır belki.
He peki da. La sevzek sevzek konuşma ya. Kıza haber ettin mi?
Yo, sürpriz olsun istedim.
Hay sıcağım şunun şubrizine ya. Tövbe estağfurullah. Yürü lan yürü. Gel arkamdan. Baba bunu yüzüme tutma da.
La ha bu nereden çıktı şimdi?
Ula gitti uşak.
Kapıyı açtım, gelin böyle.
Lan madem ha bu kapıyı açacaktın bizi niye bu kadar uğraştırdın? Sen bu kapıyı nasıl açtın lan?
Televizyonda seyrettim.
Bak bak, ködümün arşimetine bak. Sanki bana marsası olduğunu kanıtladı.
Onu kanıtladılar zaten baba. Onunla uğraşmama hiç gerek yok.
Konuşma lan sevzek sevzek. Aklın hep itliğe çalışıyor senin.
Ulan ne kızaysın uşağa? Artist ol artist. Gören de seni Trabzon'u düşman işgalinden kurtardın sanır. <laughs>
Baba el alemin kapısını açıyor sen de bunu mu koruyorsun?
Allah Allah. Siz de camdan içeri girmeye çalışıyorsunuz. Olay yine bana döndü. Anlamadım ki.
Geç sesin lan. Tut.
Çaylar 4 oldu Yüksel abi.
Benimkini açık söyle Kadir. Ne çay lan?
Çevirdiniz burayı kahveye, dedim bari çay söyleyeyim size.
La Kören de bizi kız kaçırmaya değil de Golbastı Festivali'ne geldik sanır ya. Bak 1, 2, 3, dıp diyelim daha kimse konuşmayı, tamam mı? 1, 2, 3, dıp.
Unutmayın, Nur'un odası sağdan ikinci kapı.
Tamam tamam.
Ha bu Nur'un odası hangisi dediydi Kadir?
Sağdan ikinci oda bu.
Yok uşağım, soldan ikinci dedi.
Sağ dedi dede.
Sol dedi ula. Bu yana gideyirik. Kıbleye doğru.
Ben demiştim size sağdan ikinci oda diye.
Ha bunların kıblesi değişmiş.
Konuşma, yürü.
Ne oluyor?
Baba ne yaparsın sen ya? Ya zaten suç sizde değil, suç bende. Bende kafa olsaydı siz peşime takı da getirmezdim buraya. Geç lan sen.
Açalım yüzünü de acık nefes alsın da Nur'um. La bu nedir?
Ali Osman.
Huriye, bak bebeğine yatak yaptım.
Çok güzel olmuş.
Hadi yatır da uyusun.
Tamam.
Beğendiysen evde yaparım sana.
Ya.
Görürsünüz siz. Ali Osman sen bir gelsene. Emine. Bak sana ne getirdim. Uy, aman. Anne! Akrep var!
Lan Nur'a haber verseydin bunlar gelmezdi başımıza Kadir Efendi.
Ola ne oldu abi? Niye üstüme çalıyorsun ya? Ha şimdi ne yapacağız onu de da.
Ne pok yerseniz yiyin, yeter ki o çiyan suratlı karıyı kötürün buradan. Ya uşakken başıma gelmeyen kalmadı onun yüzünden. Kaç gün donsuz gezdim.
Oh ne kadar güzel ya. Poku siz bulaştırırsınız, demezemezi pağa kalıyor.
Ben anlamam. Karıyı Kadir için kaçırdım. Kadir alsın.
Baba akılla mı konuşuyorsun? Ne diyorsun ya?
Ya hep kaldım tellerin içine iyice yediler kafayı bunlar ya. Tövbe estağfurullah.
Ali Osman'ım nerede?
Şimdi alacağım. Bir yanlış anlaşılma oldu. Nasıl anlatayım sana?
Düşün ki Trabzon simidi almaya gidiyorsun. Vakfı kebir ekmeği alıp geri dönüyorsun. Ben seni aldığım gibi geri götüreyim hala. Ama bunlara Ahmet'e söyleme da bilmesin o.
Götünü oraya buraya atma Oflu. Yorma kendini.
Estağfurullah halacığım, ben seni sırtımda taşırım, ben yorulmam, bırakırım.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ha bu kapıdan girdim. Namusum kirlendi. Aha buraya yazayım. Ali Osman Bağ basmadan. Nikah. Bu kapıdan çıkarsam orospuyum.
Sıçtık.
Ümmüye!
Ahmet!
Ümmüye!
Ne oluyor? Ne?
Halan nerede?
Ya ne bileyim ben nerede? Gece yatmak bilmeyi, sabah kalkmak bilmeyi.
Odasına baktım yok.
Ne? Allah'ım, dualarım kabul mü oldu yoksa? Gitti mi?
Ümmüye, Ümmüye sen mi bir şey ettin yoksa?
Ay ne edeceğim ben kadına? Üf, sen benim ağzımı dilimi bağladın.
Nerede o zaman? Nerede? Bu kadın nerede o zaman? Nerede?
Ne bileyim ben nerede?
Nerede bu kadın?
Ne bileyim ben nerede? Aa.
Dur şimdi bir arayayım. Ha telefonu burada çalar.
Aa, evet sen araysın.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Nereye gitti bu kadın?
Allah Allah. Dönüşün olmaya halacığım.
Kapı altında hurma. Gel Ali Osman'ım durma. Şöyle bir sarılalım, sakın bana af kurma.
Tövbe bismillah.
Gel derdime derman ol. Madem kaçırdın, sonunu da getir de.
Ya Emine dur etme. Ne oldu lan? Kaplan mı kaçtı senin için ha?
Kocamsın, öpersin de, koklarsın da. Haydi bana seksi masallar anlat. Kötü konuş benimle.
Emine, niçin kötü konuşayım seninle?
O manada demedim. Az dur beni de. Anlamay mısın gencecik karıyım? Benim de canım fantazi çekiyor.
Sen iyice kafayı yemişsin. Artı 18'den beter olmuşsun.
Utanma. Eninde sonunda karı koca olmayacak mı?
Hayır, olmayacağız. Bu dünyada olmayacağız Emine. Hay ben ayağıma sıçaydım da oraya gelmeseydim.
Eskiden de böyleydin.
Dengesiz. Gençliğimiz geçti bari şimdi kavuşalım. Şu ağrıyan kalbe bir cereyan ver.
Kazdır o, kaz. Basınç yapayım. Ben sana bir ilaç vereyim, hemen düzelir. Aha, aha yolu da göstereyim. Hadi.
Bırak inadı. Ben seni bir ömür boyu bekledim. Yeter. Benim de bir karılık gururum var.
Emine, istemiyorum dedim. Anlamay mısın? İstemiyorum. Zorla mı? Bak ya bak ya.
Gel Ali Osman gel.
Kafanı dikmiş. Yaptımın karısı.
Gel Ali Osman, gel Ali Osman. Gel, gel.